Selam arkadaşlar. Ben Barış. Yeni bir yeni demeyelim, bir parkur videosu çekiyoruz.
Ben de Alperen.
Yani inşallah beğeni alır. Nereden başlayalım? Bunları okumayacağım çünkü İngilizce galiba, ne diyor lan bu? Böcekçe mi ne diyor bu? İngilizce galiba. Şöyle bir kol var. Şu kolu çekmek istiyoruz. Anam. Aa, dur lan, şurada bir şey açılmış. Tamam.
Ee, Skype'tan bir şeyler de izliyorlar.
İki tane şartel aç.
O yüzden ses gelebilir.
Evet arkadaşlar. Oyunun şeyinde baktığımıza göre sadece şeyleri kırabiliyoruz. Yani süngerleri kırabiliyoruz. Sünger haricinde bir şey kıramıyormuşuz. Arkadaşlar bir de şey yapacağız. Yatak yerlerinde videoları durduracağız, yani şey yerlerinde. Yani burasını saymıyoruz.
Ve yatak, yatak yer oldu.
Ama buraya saymıyoruz çünkü burası daha ilk başı. Galiba atlasam mı atlamasam mı?
Ben buraya gene spawn point yapayım da.
Ya yapmasam mı bilmiyorum. Şimdi düşeceğim, çanağımı kıracağım, yemin ediyorum ya.
<laughs> Çanaklı Barış.
Ha burayı ben yapamıyorum. Şuraya şey koysam olur mu ya?
Allah!
Ne oldu lan? Ananı! Neden? Neden ben? Neden?
<laughs>
Yine saçma sapan bir yerde doğdum. Çeksene beni.
Allah!
Tamam, çabuk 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 çabuk.
Tamam.
Tamam. Önüm nerede la benim? Ya buralarda yatsak mı diyorum ya.
Ben spawn point yaptım oraya.
Ben yapamadım.
Bak şöyle yapacaksın.
Tamam.
Yaz onu. Allah!
Oldu. Yuppi. Yuppi yuppi.
Ben oraya spawn point yapayım.
Yapma. Yapma. Ay özür.
Lan!
Bilmiyordum vallahi. Özür vallahi, bilerek yapmadım.
Senin yüzünden geberdim lan.
Ben P V P kapalı sanıyordum.
Açık.
E nereden bileyim? Niye küfrediyorsun ya? Orada bir çıkış yolu vardı ya, orası neresidir? Allah aşkına ya. Böyle
Allah!
ben bitirdim neredeyse. Aa, şurasıymış. Ha, sen oyuna başladığımız yerde duvarın kenarındaki sandığı açsana. Orada bir sandık var. O bir şey mi var orada arkadaşlar? Şimdi bir parlaklık ayarlarını fullemem gerekiyor. Heh.
Ananı sikeyim. Hayır, neden ben? Neden ben? Neden böyle bir fucking, neden böyle bir asshole oluyor ya? Sana mı? Dan dara dan dara dan dan dara dan dan dara dan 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 hey.
Tamam.
Fucking it. You fucking yine. Arkadaşlar bu böyle olmayacak. Alperen bir sus. Şunu sadece uçma amaçlı yani. Yani eski gittiğimiz yere gidelim. Ben en son hatırlarsanız ha şuraya atlıyordum. Buraya atladım sayalım. Şurada başlayalım. Ben en son buraya geldim. İzleyenler biliyor. En son oraya gelmedim de yani. Tam onun yakınına geldim. Anam neden ben? Neden ben?
Geberdin.
Ben sana şuradakini al dedim değil mi?
Ben duymadım ama. Hayır bismillah. Girdim. T P olabilirsin.
Girdin mi? Alıyorum.
Dın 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 dın.
Lan laga bak. Pıçıka pıçıka. He sonra pıçıka pıçıka.
Senin kafanı görmek iğrenç bir şeymiş.
Hani lan? Tabii böyle yakışıklı bir kafası olunca insanın ne yapacak? Burada durduralım mı videoyu?
Dur dur.
Durdurmayalım da bitirelim şimdi. Arkadaşlar sonraki pa- parkur videomuzda veya parkur mu puzzle mı ikisi karışık bir video arkadaşlar. Anlamışsınızdır. O videoda görüşürüz. İyi seyirler. İzin yani iyi. Siktirin gidin. Yok bir şey. Tamam. Bye.